Kapısı yok, bacası yok, gündüzü yok, gecesi yok, ders alacak hocası yok. Ne yaparız kabrimizde, ne yaparız kabrimizde? İnsan susuz ve aç olur, çok şeylere muhtaç olur. İmansızsa çok güç olur. Ne yaparız kabrimizde? Doğrulup da bakamayız, ışığı yok yakamayız, imkanı yok çıkamayız. Ne yaparız kabrimizde? Ne yaparız kabrimizde? Bir kabir azabı haktır, bunda asla şüphe yoktur. Salihlere ümit çoktur. Ne yaparız kabrimizde? Kılı kırka yaracaklar, kıldan köprü kuracaklar.